Merhaba, bugün kuvvet arttıkça çekim potansiyel enerjisinin arttığını gözlemleyeceğiz. Yani yükseklik arttıkça çekim potansiyel enerjisinin arttığını gözlemleyeceğiz. Bir topumuz var, unumuz var ve cetvelimiz var. Önce topumuzu otuz santimetreden unumuzu atıyoruz. Bıraktığı iz şöyle. Şimdi de bir metreden atacağız. bir metre. Şöyle. bir metreden atınca da şöyle bir iz oluyor. İlk önce otuz santimetreden attık. Böyle bir iz oluştu. Sonra bir metreden attık. Daha derin bir iz oluştu. Yani yükseklik arttıkça çekim potansiyel enerjisi de artar. Bugünkü deneyimizin de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.